T V Kaya, sağlam bilgi, sağlam haber.
Yılport Samsunspor deplasmanda Fenerbahçe ile karşı karşıya geldi. Kırmızı beyaz siyahlıların bu zorlu deplasmanını gazeteci Selçuk Kaya bize aktaracak. Hoş geldiniz Sayın Kaya.
Tutuş Bey, hoş bulduk. Herkese Samsun'dan selamlarımızı iletelim.
Teşekkür ediyoruz. Samsun'da herhalde iyi bir hava vardır. Şu anda havalar ne kadar soğuk olursa olsun çünkü e, iyi bir sonuçla sahadan ayrıldı e, Samsunspor.
Evet.
E, taraftar da destek veriyor doğrusu. E, bundan dolayı iyi bir hava olduğunu e, düşünüyoruz. Önce atmosferi biraz dinleyelim sizden. E, Samsunspor çünkü son haftalarda biraz çıkış yakaladı sanki.
Hı hı. Tabii ki havalar demişken yani skor havaya da yansıdı herhalde. Biz e, İstanbul'a maça gittiğimizde Samsun böyle puslu, e, yağmurlu bir havaydı. Bugün gerçekten günlük güneşlik bir hava var. Yani bu skor e, hava durumuna bile yansıdı diyebiliriz. E, öncelikle tabii Samsunspor'un e, yirmi Ocak e, futbol şehitlerinin e, otuz beşinci e, ölüm yıl dönümüydü. Bu karşılaşma öncesi geçen hafta e, futbol şehitlerinin e, bu vefat yıl dönümü kutlandı. Biz de bir kez daha e, futbol şehitlerini bu vesileyle anmış olalım. E, karşılaşmada da e, futbol şehitlerinin e, ruhu oradaydı diyebiliriz.
Hı hı.
Samsunspor üzerinde hiçbir şey yazmayan e, kara bir, siyah bir pankartla çıktı sahaya. E, yaklaşık e, iki bin civarında e, Samsunspor taraftarı deplasman tribününü doldurmuştu. Onlar da e, İstiklal Marşı ve saygı duruşu sırasında e, siyah pankartlarla, kartonlarla bir koreografi yaptılar. Ardından da e, yirmi Ocak futbol şehitlerinin e, pankartını açtılar. Gerçekten güzel, duygu dolu görüntülerdi ki Fenerbahçeli taraftarlar da o anlara alkışlarıyla destek verdiler. Sağ olsunlar. E, yine e, tüm Türkiye'den, e, tüm kulüplerden de e, yirmi Ocak futbol şehitleri için e, mesaj görmek de mümkün oldu. Yani Türk futbolu e, bu acı günü unutmadı diyebiliriz. Biz de bu vesileyle bir kez daha e, anmış olduk. E, maça tabii geçecek olursak biz de İstanbul'daydık. Samsunlu gazeteciler olarak e, takımı hem yalnız bırakmamak hem bilgileri yerinde e, tespit etmek için oradaydık. E, karşılaştığımız hem meslektaşlarımız hem sohbet ettiğimiz Fenerbahçeli taraftarlar gerçekten maç öncesi fark bekliyordu.
Evet.
Yani üç, dört, beş bunlar konuşuluyordu. Hatta e, maç öncesi Fenerbahçe'nin resmi televizyonunda sürekli Fenerbahçe'nin geçmişte farklı kazandığı maçlar gösteriliyordu.
Hı hı.
İşte beş bir, sekiz bir kazandığı maçlar gösteriliyordu. Ama biz şundan e, inançlıydık. Hani bir önceki maçta Fenerbahçe Konya'yı yedi bir yenmişti kendi sahasında. Öyle bir skor olmayacağından, Samsunspor'un direnç göstereceğinden e, inançlıydık ve yorumlarımızı da bu yönde yapmıştık. Takımımız sağ olsun bizi yanıltmadı. E, Alman hoca e, iki tane ön libero diyebiliriz eski tabirle, iki tane altı numarayla maça başladı.
Evet.
E, bunun da etkisiyle rakibi önce durdurdu e, Markus Gisdol ve öğrencileri. E, tabii ki Fenerbahçe dolu tribünler, liderliğin verdiği bir iştahla çok coşkulu oynadı. Pozisyonlara girdi, kaçırdı ama e, Samsunspor kendi kadro derinliği ve kadro kalitesi dahilinde rakibini önce kontrol etti, oyunu kontrol etti. E, golü erken yese de e, skorun artmamasını sağladı ve sürpriz bir golle de e, İstanbul'dan e, belki de yani alt sıraları zaten karıştırdı bu puan ama üst tarafı da yeniden şekillendiren bir e, skora imza atmış oldu.
Hı hı. Ee, kesinlikle.
Samsunspor çok büyük.
Galibiyet bekliyordu Fenerbahçe dediğiniz gibi.
Evet.
Biraz tavşan kaplumbağa hikayesi gibi oldu galiba.
Kesinlikle. E, yani şu da var. E, Samsunspor e, böyle sürpriz e, çıkışları seven bir takım. E, üst taraf şimdi yeniden şekillendi. Dün Trabzon Galatasaray karşılaşması vardı. Galatasaray kazandı. Yeniden zirvede puanlar eşitlendi. Ama biz tabii kendi takımımıza dönecek olursak yine e, burada e, bütün e, yorumlarda bu yönde gerçekten Markus Gisdol'ün e, ciddi bir taktik savaş verdiğini gördük saha içerisinde. E, İsmail Kartal'a karşı e, önce kendisi üstünlük sağladı. Ardından da öğrencileri onun peşinden gelerek e, puan almayı başardı. Ki Samsunspor e, kaybetse e, yeniden ateş hattına düşecekti. Aldığı puanla on beşinci basamaktaki yerini korumuş oldu. Gelecek haftalara artık daha umutlu bakıyor. E, maçtan sonra hemen takım e, hava yoluyla Samsun'a döndü. E, havaalanında da coşkulu bir karşılama vardı futbolculara. E, Samsun'da bulunan maça gidemeyen taraftarlar havalimanında takımlarını karşıladılar. Meşalelerle, tezahüratlarla onlara da e, gelecek haftalar için ciddi bir moral verdiler.
E, gol de çok ilginçti bu arada. E, Samsunspor'un golü. E, ben kaleye doğru gideceğini tahmin etmedim en azından.
Evet.
E, çünkü o noktadan genelde kaleye vurulmaz. E, burada da yine e, belki de e, V A R sistemi ya da günümüz teknolojisinin geldiği noktayı gördük. E, belki de verilmeyebilirdi değil mi gol?
Ee, aslında yeniden izlediğimizde pozisyon çok içeride. Yani eski sistem de olsa gol kararı çıkardı diye düşünüyorum. Artık e, yan hakemler direkt karar vermektense V A R'dan gelecek uyarıyı bekliyorlar.
Evet.
Bence biraz onun için beklemiş olabilir. Çünkü ya tartışmaya da mahal verecek bir durum yok.
Hı hı.
Yani neredeyse yarım metre içerideydi top.
Kesinlikle. Önceden tabii başka bir hakem vardı. E, çizgi hakemi değil mi? E, o belirliyordu.
Evet, evet.
O olsaydı kesinlikle zaten hiç beklenmezdi dediğiniz gibi. Fakat biraz bekledi. E, kesinlikle gol. E, bu skorla sahadan ayrıldı Samsunspor. Markus Gisdol geldiğinden beri e, sanki bir hareket var Samsunspor'da. Bu hocanın etkisi mi sizce?
Kesinlikle hocanın etkisi. Ee, hoca ilk geldiği birkaç haftada önce ciddi manada takımı, oyuncuları analiz etti. Daha sonra sezon başında oynayan o e, on birden e, farklı bir on bire döndü ve o on birin üzerinde durdu. Yani kendi on birini, kendi sistemini, kendi taktik anlayışını e, bulmaya çalıştı hoca. Bulduktan sonra da takım rayına oturdu. E, tabii e, sürpriz puanlar da var. Yani sadece bu Fenerbahçe maçı değil. Örneğin e, Samsunspor gidip deplasmanda e, Fenerbahçe'nin bile berabere kaldığı, e, Trabzonspor'un e, kaybettiği Adana Demirspor'u yendi deplasmanda. Zaten çıkış da öyle başladı. Hı hı. Adana Demir galibiyeti, işte Kasımpaşa galibiyeti ki Kasımpaşa da ligde gerçekten çok fazla sürpriz e, sonuç alabiliyor. E, Kasımpaşa galibiyeti, e, Hatay galibiyeti derken Samsunspor gerçekten rayına oturdu. Ki bu garabetten diyeceğim, e, bu alt sıralardan da kurtulmanın yolu e, bu tarz sürpriz galibiyetlerden geçiyordu.
Evet.
Gerçekten buradaki çıkışın, Samsunspor'un yeniden ayağa kalkmasının en önemli faktörü e, başta Markus Gisdol ve devamında da onun güvendiği, e, oynattığı oyuncu grubu diyebilirim.
Ee, Kayserispor maçı var önünde Samsunspor'un.
Evet, evet.
Ee, bundan sonra ne olacak? Bir e, öngörü alalım sizden son olarak kısaca. Ardından söyleşimizi sonlandıracağız.
Tabii ki Perşembe, Perşembe Kayserispor maçı. Tabii lig de çok sıkıştı. Pazartesi İstanbulspor maçı var.
Evet.
Samsunspor'un hedefi bu iki karşılaşmadan kesinlikle altı puan çıkarmak. Ee, öncelik tabii Kayserispor karşılaşması. Kayseri de bugün oynayacak. Ee, biz biraz daha dinlenmiş olacağız yani rakibe göre.
Hı hı.
Öyle o şekilde
Kayserispor'da işler hiç iyi gitmiyor bu arada. Onu da ben söyleyeyim.
hiç iyi gitmiyor. Yani kulübün satılacağı, satışa çıktığı konuşuluyor. Oyuncular bir bir ayrılıyor. Orada da ciddi bir e, hem mali problem var hem de yönetimsel anlamda sorunlar var. E, ama tabii Samsunspor bunlara bakmadan kendi işine odaklanacak. Son haftalarda içeride iyi bir çıkışı var. Bu çıkışın ben Kayserispor maçında da süreceğini düşünüyorum. Yani Kayserispor Samsun'dan e, Samsun'a galibiyet için gelmeyecektir diye e, düşünüyorum. Yani onlar da buraya e, en büyük düşünce olarak puan almaya geleceklerdir. E, Samsunspor bu sıkıştırılmış takvimdeki Kayseri ve İstanbulspor maçlarını da kayıpsız geçerse ligde kalmak adına çok büyük bir eşiği e, aşmış olacak diye düşünüyorum.
Sayın Kaya, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum Tutuş Bey, iyi yayınlar.
İyi çalışmalar.
Sağ olun.
Yılport Samsunspor'u konuştuk sevgili dinleyiciler. Gazeteci Selçuk Kaya'yı dinledik.
T V Kaya, sağlam bilgi, sağlam haber.